Yer üstünde yeşil yaprak,
Bir gülsen uzaklardan,
yer altında kefen yırtmak.
sanki bütün dünyayı taşıyorken avucum.
Yastığımız kara toprak, o da bizi atar bir gün.
Tüm topraklar soğuk, kirli D N A'lar.
O da bizi atar bir gün.
Bir gülsen uzaklardan.
O da bizi atar bir gün.
Bir gün gelir çağın yüzü suyu hürmetine. Bir şiir var ezberimde müfrezeyim gün geçiren. Bir Temmuz'un yollarını kar kapatmış, ulaşılmaz köylere, buz tutmuş yüzlere. Zaman yandıkça küllenen, asla geri gelmeyen ve asla racon bilmeyen. Bak annem yaşlanıyor, bak artık silahım yok, bak artık insanlar var her tarafta gülmeyen. Nedir telaşlan? Bir gün çıkıp gelirse diye saklamıştık aşkları. Bu karanlık mısranda kalacakken akşamın. Nedir bizi korkutan, nedir benim kaçtığım? Bir gün biter sandım, bir gün kurup soframızı, bir gün açıp sandı. Ben bir zehre inandım ve tükürmedim aklıma. Ben bir zehre inandım ve bükülmedim kıl payı.
Gönül bile yalan dünya.